Evet, dört kişi yapmam lazım. İlk önce hmm, bu olsun. Çünkü beni yapacağım. Evet, yok. Şu, ıh. Bu olmasın da şu yok. Bu da olmasın. Şu olsun. Şöyle gidelim. Evet, böyle olsun. Ay şey, böyle mi olsun acaba? Tamam, böyle olsun arkadaşlar. Şimdi buradan rengi ayarlayabiliyoruz. Şu gereksiz bir şey, böyle bir şey işte. Onu kullanmaya gerek yok. Şimdi benim saçıma özel bir şey. Böyle kız saçı da var şuralarda. Şu olabilir mi? Yok, benim saçım kısa. Hmm, bu olur mu sizce arkadaşlar? Bakalım biraz daha, belki güzel bir şey vardır. Aha, bu. Bu çok yakışır. Evet, çok yakıştı. Şimdi saçımın rengini bulmam lazım. Ve en koyu yapacağım çünkü en koyu. Gözlerim de bence böyle olsun. Güzel oldu. Şimdi burnum güzel. Allah, yanlışa girdik. Rengini ayarlamamız lazım. En, en açık şöyle. Ama bunun rengini tutmalı. Böyle tam cildin rengi. Bu ne şu an ya? Bu olsun. Hmm, sonra kaş da güzel, rengini sadece şey yapalım. Kaşım da kahverengi, koyu kahve. Aa, arkadaşlar vampir dişi çıkmış. Tamam, bu olsun. Güzel. Ben güzel oldu mu arkadaşlar, yorumlara yazın. Yok ya, bence çile olmasın. Yanaklarım çok tatlı olsun. Sanki böyle bir şey yoktu aslında da. Neyse, tamam. Kıyafet ben aklımda kurdum. Bu çok tatlı. Bunu koyacağım. Şapka olarak pembe olsun böyle. Gözlüğe de bir şey takmayalım. Tamam, benim karakterim oldu. Öbür karaktere geçelim. Öbür karakter.
Ee, an annem olsun. Tamam, annem olacak. Onun da bir rengini değiştirelim. Benim gibi. Bütün karakterin renklerini hepsinin aynı yapacağım. Annem. Anneme de saç buldum aslında. Oynadığım için başka şeyde. Telefonda. Hemen annemin saçının rengini de benimki gibi benzetmeye çalışacağım ama annemin saçı biraz daha açık. Evet, anneme iki tane yapalım, güzel olsun. Kıyafeti de bence bakıyorum. Bu bayağı da kıyafet varmış ha. Bu olsun. Evet, güzel oldu. Kıyafete ben ne ara geldim ya? Neyse. Bunun şekli güzel. Söyleyemedim de. Tamam, kaşlarını sadece rengini değiştireceğim. En koyu olsun. Az da böyle olsun. Hmm. Kıyafet zaten yaptık. Şapka siyah olsun. Gözlük olsun mu? Bakalım, dur. Bu olsun. Yok arkadaşlar, olmasın bence. Tamam, annemin karakteri de bitti. Şimdi öbür karaktere geçtik. Onun da ten rengini aynı yapalım. Açık açık. Açık açık. Açık açık. Ve saçı upuzun. Dur şuna bakayım ben. Bu bu kadar uzun. Bu ne kadar uzun? Bu kadar uzun. Evet, zaten düz olmalı. Okey. Bu olsun. Saçının rengi turuncu olsun. Aynı böyle yoktur. Hah, aynen böyle. Bunun yok. Kaş. Yok, burun burun. <laughs> Şu renk şöyle olsun. Kaşı da turuncu. Okey. Az böyle. Onun da kıyafeti bence buralardan değil de şuralardan gibi olsun bence. Hah, evet aynen bu. Bu olmalı. Çok yakıştı. Onun şapkaya gerek yok bunda. Okey, bu da tamamlandı.